Bravo Kira be. Aport gel. Gel oldu kızım gel. Gel gel. Gel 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 gel. Aport. Aport gel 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 gel. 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 Gel aport gel. Gel gel gel. Gel aport gel gel. Gel. Aport aport. Aport. Aport bravo. Bravo kızım. Aport. Bravo grande maestro. Aport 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 aport. Aport bravo grande. Bravo grande. Ne güzel yatmışım ben. Otur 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 otur. Otur. Bravo. Bravo grande. Bravo grande. Aferin. Bırak bırak. Gel gel. Hey. Hey otur. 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 Bekle. Bekle. Bravo grande. Bravo grande. Bırak. Bırak. Oh. Rast gelsin dostlar. Çok güzel oldu. Patlatıyorum, tek atarım. Oh. Oh. Rast gelsin bakalım. Bravo Kira. Bırak.